Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte böyle bizim takımla takım falan işte şey yapacağız.
Selamlar, sevgiler.
Aynen. Şey yapıyoruz.
Değil mi? PUBG'de yok.
Tava vs atacağız. Çok eğlenceli oldu. Biz bir kere yapmıştık.
Tava bomba var. Tava bomba var.
Bomba var mı? Bomba olmasın ya.
Var. Abi nasıl yok ya?
Bomba geldi lan ağzıma. Gördüm abi.
Sensin sensin.
Oh! Yedi iki tane.
İkinci tavayı ben atıyorum.
Aa!
Sen de.
Abi ne? Silah yok. Kim silah çekmiş?
Al pampa tavayı atıyorum bak yok. Biz bitir de tekrar geliyorum. Nasıl tava yok ya? Yumruk atın siz de o zaman. He.
Bak ama Emine abla.
Yumruk atana tolerans verin. Okan ikinci. Oo. <laughs> Okan sen bittiğin andır ha.
Oh! Bir saniye. Bir saniye. Hayır.
Okan bittiğin andır.
Ortadalar kanka. Bak şimdi izle.
Rezilliğin var ya. Neyle örtbas edeceğim bilmiyorum. <laughs> Söyle söyle. Anlat anlat, heyecanlı oluyor. Arkanızda biri geliyor.
Ho. Emine ablayı vuracağım.
Aha. Herkes yumruk. Tava iptal. Yumruk.
Yumruk mu?
Evet.
Kanka yumruk.
Tava yok.
Aynen.
Helal.
2v1 kaldım.
Evet, yok. Helal gelsin. Hayırdır lan? Ha? Yok mu bu yumruğu?
Ay Emine abla.
Emine sikten, Emine sikten. Vursun, vursun, vursun. Emine sikten vursun.
Tamam vurursun. O sütten o.
Emine silah bir daha bak. Oğlum kendi adamıma yumruk atıyorum ya. O kadar kızdım artık.
Kanka.
Hoppa. Hoppa.
Kanka yamyamlar arkamda. Yok yok, tava yok. Gel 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 gel.
Öl. Ama öl artık.
Gel gel. Oo, ben boksörüm.
Hayır, o bizim adam da bakıyor. Pampa arada sana sonra <laughs> elim çarptı falan desen ben.
Aa. <laughs> 135 vurmuşum.
Oo. Abi biz artık siz bitmişsiniz, biz kendi kendimize yumruklamaya başladık.
Gel.
Biz yumruk o iki, tava ikide iki tavada vururlar bizi.
Bir şey söyleyeceğim. Biz tavada oynayalım ya. Siz zaten 3 kişisiniz. Ben tava çekiyorum.
Yok artık yenerler abisi, yenerler. İki tavaya vurma bakıyor.
3 bu arada. Uf. <laughs> Aa, canım yok. Gel gel. Şş, şş, delikanlı, delikanlı. Ağzını. Ah. Ah.
Kaç sana geliyorlar pampa.
Ya Emine abla. <laughs> Emine abla. Şu bir.
Ha şimdi geliyor.
Çeksinler.
Tamam.
Abi hadi 1 ve 3. Yo.
Oha. Herkes araya indi lan, ne oluyor? Kafamdan kaçtı, kafam turboya bağlandı.
<laughs> Ben hileyi açtım bu arada.
Emine de beni tavladı.
Emine abla beni alıyor.
Silah kim çekti? Herkes aynı silah.
Bilmem.
Kafana vurdum bir tane. Kafan da bana vurdu. Oha.
Bomba he.
Bye bye.
<laughs> Uçtum abi havaya. Bak şimdi izle.
Bye bye happiness.
Bak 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 bak. Bak izle bak. Bak geliyor bak. Bak şimdi iki kişi geliyor ya. Bak abi bak bunu tam şuraya atıyorsun abi.
<laughs> Papaya diyor.
<laughs> Diyor yanlışlıkla el bombası. Öldürdüm. Acaba ben sana vuruyorum.
Ya öl ya, kaç kere vurdum, gösteriyor burada ha. Oh be, Memati gitti. Emine sütten boş ver, Emine alsın silah.
Tavamı atmış. Bir saniye tavamı alabilir miyim?
Ya yine vurdum.
Ben kaçıyorum abi. Aa!
Tamam, ben tava fırlatıyor.
Geldim işte dostum.
Tavayı fırlatsa nasıl alacağım tekrar? Ben Memati kaçamıyor. Memati'yi vurayım.
Emine abladan da tava yok.
Oh. Memati kaçamıyor zaten. Memati'yi vurayım vurayım.
Bak şimdi abi.
Aha! Vurdum.
İsa'yı vurdun.
Hadi ya. Aha. Seni yine vurdum.
Sen bir yataş.
<laughs>
Evet abi. Devam devam devam. Çok eğlenceli. Sarıyor bu arada. Şş, gel gel. Hop. Bak şöyle. Hop hop. Hop hadi bakayım. Aa! <laughs>
Kim o silahla beni vuran?
Ama bak İsmail.
İso sen niye vuruyorsun abisi ya? Ama ayıp ya. Sen de mi sütten olmak istiyorsun? Ya.
O oynarsa ben de oynarım.
Ya dur lan, ne yapıyorsunuz?
Şimdi biri silah çekiyor, öteki de silah çekiyor.
Aa, o çekebilir. O oynamayı bilmiyor. O çeksin. Allah bela. Ya İsmail'e bir şey söyler misin?
İso ne yapıyorsun kanka?
Oynamasın abi böyle yapacaksa.
Yapmıyorum oğlum ha, adamları vuruyorsun ya. Vurma bak.
Evet.
İşte beni ortaya aldılar, vurdular be. Dört fark yedik İso. İso Allah.
İsmail. Bak ciddiyim. Allah Allah. Emine ablaya neyse de sen ayıl.
Lan bak daha halen vuruyorsun ya.
Haksız mıyım? Ayıp değil mi?
Ayıp ayıp vallahi ayıp.
Allah bela.
Olsun tamam. Aha geldi bomba aldı İso.
Önce Emine abla, tamam.
İkimiz de patlayacağız şimdi gel. Uçtum. <laughs> Harbi uçtum.
Kendine attı o bombayı.
Yo ben onu uçurdum.
Hayır hayır, Emine abla diyor. Şey İsa diyorum. Os. Uuu, gel gel.
Nereye kaçıyor?
Hadi bakayım. Gel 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 gel. Hop hadi bakayım. Hadi bakayım. İsmail bomba atacak.
Kendi bombası bizi bir uçuraydı.
Şu bir. Allah. Uf, çok iyi yedim bu arada. Alican bir şey söyleyeceğim. 6 kilim mi var kanka cidden? Benim 17 kill. Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Açlar geliyor ya.
Öl ya.
<laughs> Evet.
Neredesiniz, neredesiniz, nerede? Sen bomba yapana kadar öldün niye öldün?
Ben mi öldüm ya? Ben mi öldüm?
Yok oğlum yok.
Ben mi öldüm? Ben mi öldüm? Evet. 96 vurdum amcama. Pardon, çok yanlış oldu. Direkt tavayla başlayacağım zannettim.
Oo, aa ben vurdum. Emir abi diyor.
Bence de, bence de, bence de.
Ya.
Ben base'e sıkıştım. Abi 17 kilim var. Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum.
Siz lan siz.
Daha çok gencim. Daha çok gencim.
Nereye kaçtı lan bunlar?
40'ta. Ben çok gencim.
Ya ama yok öyle yok.
Aa, ama öyle bir şey yok ya.
İso. O Memati yapma bak.
Bana sıkıyor ya. Canım yok. Allah Allah.
Kesin biri uçacak bak şimdi. Uç. <laughs> Aa!
Ya <laughs> sen var ya.
Ama ikiniz de uçurdum. Kesin biri uçacak dedim, iki kişi uçtu. Ya Memat öl ya. Öl ya.
Alican çık.
Öl lan öl. Öl. <laughs> Memati uçtu oğlum.
Ali.
<laughs> Oha İso sen beni niye uçtun? Hem de ki... Yo ben öldüremedim ki.
Bam.
Basbaya. Ben atıyorum yine tutturuyorum. Sen atıyorsun tutturamıyorsun. Atmayın hiç kanka.
Kanka 20 kill. Bir can. Sen mal. Ya sen nasıl bir hıyarsın ya?
Okan'da sıra. Okan da bu tarafta. Bak beni arkadan biri vuruyor. Bizim adam beni vuruyor. Emine demiyor herhalde.
Ugh. Allahu Akbar. La pardon, yanlış şeye basmışım. Oh çok güzel elim. Tavayı. Evet.
O bizden. Oley oley oley. <laughs>
Bakalım en çok tavayı kim atmış arkadaşlar.
Emin ol ya.
Sen gene iyi almışsın Alican, baksana bana.
Kaç? 22'ye 7 iyi.